Bugün Deniz'in kardeşleri, bugün Deniz'in yoldaşları binlerce olarak buradalar, binlercesi tek yürek olarak buradalar. Şimdi Yusuf'un, Deniz'in ve Hüseyin'in şahsında tüm devrim şehitleri için bir dakikalık saygı duruşunda bulunuyoruz.
Neşemiz sıcak, kan kadar sıcak. Delikanlıların rüyalarında yatan o an kadar sıcak. Merdivenlerimizi çengeleli, yıldızlara asarak, ölülerimizi başlarına basarak yükseliyoruz güneş. Dövüşerek öldüler.
Güneşe gömüldüler.
Güneş hakkı, güneşi zapt edeceğiz. Güneşi zapt edeceğiz.
Türkiye'nin her yerinde. Denizler idam edilişlerinin 41. yılında hala bize öğretmeye, yol göstermeye devam ediyor. İdam edilmeden hemen önce söyledikleri söz, manifesto niteliğindeki sözler bize yol göstermeye devam ediyor. Peki ne demişlerdi Denizler? Yaşasın Türk ve Kürt halklarının bağımsızlık mücadelesi demişti.
Onların bize bıraktığı mücadele mirası direniş ruhuyla aynı zamanda kararlılıkla anıyoruz.
Sevgili devrimci öğrenciler, sevgili genç işçiler, sevgili kadın erkek emekçiler, bugün halkımızın gönlünü fethetmiş, her biri birer halk kahramanı olmuş Denizleri ve mücadele arkadaşlarını 41. yılında anmak için tekrar bir aradayız. Onların idam edildiğinden bugüne her yıl olduğu gibi bir kez daha hem onların ABD askerlerini protesto ettiği Dolmabahçe'de hem de ülkemizde antifaşist, anti-emperyalist yüreklerin attığı her yerde Denizler ve arkadaşları sevgiyle, saygıyla, muhabbetle anılıyor. Onlar bizim mücadelemizde yaşıyor sevgili arkadaşlarım. Bugün de ülkeyi yöneten gerici, faşist zorba güçler aynı yöntemlerle mücadele eden, hak isteyen, devrim, demokrasi ve halklar için, idealleri için dövüşenlere aynı zorbalıkla yaklaşıyorlar.
Deniz Gülü, yeryüzü devrimcileridir. Bu üç gülün sizlersiniz. Onlar o üç karanfil, o üç gül yepyeni bir yeryüzü düşünü hiç eksik etmedi. Yeni bir yeryüzünün kurulacağını biliyorlardı. O inançla idam sehpasına gittiler. O dirençle, o bilinçle. O bilinç, o direnç bugün burada. Bugün onlar bizimle burada. Onlar yeryüzünün büyük oğullarıdır. İki şairle selamlayacağım. Biri bizim Nazım, biri bir dünya şairi Bertolt Brecht. Diyor ki Brecht, bir Fatih'ti kardeşim. En büyük dileği yeni topraklar fethetmekti. Şimdi Guatemala dağlarında bir toprağın sahibi. Boyu 1.80, derinliği 1.50. Gelecek olan sadece bir avuç topraktır. Oysa biz yeryüzünü istiyoruz. 1956 Nazım bugünü görmüş gibi.